Sultanlıktan İncilere hemen başlıyorum. Amin. Sevgililer, Amin'i ilk kez satır başında kullandık. Nedeni, arzın sonsuz sır olmadığı bir döneme giriyoruz. Arz sonsuz sır olsaydı kemal dönemlerin ışığını yakamazdı. Bu dönem Allah için ışık olan bir dönemdir. Her yürek aklın sahibi olabilir ama hakim olup da tabiata ışık veremedikçe sahip olduğu kodların katlarındaki ışıkları yakamaz. Allah cennetin cenneti olan diriliktir. Her dere onun diriliğinden ışık alır ve akar. Onun tabiatında tahdit yoktur. Hayır ve şer herkese ait ise de onun için hayır ya da şer yoktur. Bütün düzen kuranlar bu cümlenin önemini çok iyi bilmektedirler. Rahmetin rahmindeki hak mutlaka ışık yakan dillerle dinlenir. Bu çalışmalarım, bu çalışmalarımız zamanın tabiatına en gür olarak yansıyan, tabiatı kutsal dille dilleyen ve cennetlerin cenneti olan, akıl taşıyan, huzur kodlarını güçlendiren büyük gün çalışmasıdır. En gür olan ışık, en küçük ışıma ile her yeri ışıtandır. Burada bu cümleden ben e, anladıklarımı e, kısaca şöyle izah etmek istiyorum. En gür olan ışık, e, en gür olan ışık e, yapılan yaptığımız çalışmalarla, uzun çalışmalar sonucunda öğrendiğimize göre insandır. E, bu insan da e, bütün bu sıralamasını beceremeyeceğim, karışık söylüyorum. Kainatların, evrenlerin, tüm galaksilerin, gürzlerin, kürzlerin küçük bir modelidir diye öğrendik. Bu kadar küçük bir modelse eğer, bu modeli iyi, iyi tanırsak, yani insan insan olduğunu fark ederse e, ne kadar büyük tesiri olur diye düşünüyorum. Çünkü en küçük ışıma ile her yeri ışıtandır diyor burada. E, e, bilmiyorum kaç yıl önce e, Yunanistan'ın Delphi Tapınağı'nın girişinde e, yazdığı gibi kendini tanı. Demek ki kendimizi tanımanın e, ve insan olduğumuzun farkına varmamız lazım. Yani her şeyi yapan insandır. Kadiri mutlak olan insandır diyoruz. İnsan bu kadar yüce bir varlıksa eğer, bu kadar güçlüyse eğer, her şeyi yapabileceğini, ne kadar büyük bir güç olduğunun insan farkına varmalıdır. Bu yaptığımız çalışmalarla da çok şükür bizler tanımaya başladık yani insanın ne demek olduğunu ve şimdi insanlığın herkesin insan olma düzeyine gelmesi için çabalamaktayız. Çalışmalarımız bu minvalde devam ediyor ve devam ediyorum incilerime. Alim ilim ile hakim olur, hakim oldukça da ışık olur. Merkez kaynak olarak tabiatı ışıklarla dinleyen Türkler tertip yaparak ışık alıp vermekteler. Medeniyetin başlangıcında dünya güçlü bir kapıydı. Ama bugün bu kapı dünyanın gerçek değerini tartabilecek düzeyde olmadığından tohumları yenilemek gerekti. İşte bunun için bu çalışmalar sistem diriliğiyle başlatıldı. Her yürek yeni dönem çalışmalarını son sultanların kontrolünde yapar. İşte bu dönemde de son sultanlar dünyanın tertibini yapabilmek üzere güç kapılarına kaynak ışık ile indiler. Bugün Türkiye gür ve hakiki birleşenleriyle birleşik kapıları yazdı. Bu kapılar ışık yağmurunu açtı. Herkes dere tepe dolaşır, ışık arar da Türkiye ilmini bilmekle kendi tabiatını bilir. Burası altın ten, burada ışık var ve bu ışık ismi diri olan Türkiye'nin kaynağındadır. İlim ile hakim olunur. Işık ile hakiki yücelikler tohumlar ve zaman ilmiyle de tartı yaratılır. Tartılan her yürek ışık ilmini ikmalsiz olarak bilebilecek düzeyde olmalıdır. Allah toprağında hak var. Hak olup da hakiki olduğunuzda ışık yanar. Tanrı'nın sınırsız ışığı her yüreği ışıtır. Bilin ve dinleyin ışıkları. Başın başarılı olmasında dinlemek önemlidir. Hastalık haksızlıktır. Her diri kendi düzen, kendi düzenini kontrol edip kendi sağlığını yaratabilmektedir. Herkesi bir diğerinden ayıran kendi sonsuz sırrını kendi toprağına ekebilme, ekebilmesindeki yazılım farklılığıdır. İnsan ilmi önce dilinde dinlenen ilimdir. Sonsuzlukta ışık ile Işık ilmiyle dillenir. Daimiyetle yaratılan koyuluklarda tartı hafif geldiğinde ışık kayıtları tabiatı kutsal dilden ayırabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar.